Her yıl geçtikçe artan, her yıl farklı farklı ülkelerden sporculara ev sahipliği yapan Trabzon Uluslararası Yarım Maratonu.
Dünyaya güzel bir mesaj veririz. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki destek veriyorsunuz Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım. Ee, selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.
Ülkemiz son yirmi yılda çok olağanüstü bir gelişim kat ediyor. Trabzon'umuz da bunlardan nasibini alıyor. Bu gelişimin mimarı Cumhurbaşkanımızdır. Biz hizmet ve eser siyaseti anlayışıyla beraber onun bu anlayışına yerelde de katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bu vesileyle kendisine şükranlarımı Trabzonlu hemşehrilerimiz adına da sunmak istiyorum. Değerli misafirler, ülkemizin her tarafı ayrı güzel, ayrı özel. Hakikaten çok şükür Cenab-ı Allah böyle güzel bir topraklara bizi yurt edindirdi. Biz de inşallah ilelebet sahip çıkacağız. Ama hizmet ederek, güzelleştirerek bu değerlere sahip çıkacağız. Trabzon'umuz da bunlardan bir tanesi. Hakikaten şehrimiz büyük bir gururla ifade ediyoruz her zaman. Merkezi hüviyeti olan, alameti farikası tarih, kültür ve sanat şehri olmakla beraber işte bugün bir spor organizasyonundayız. Ticaretin merkezi, turizmin şu anda trendi en yükselen değeri Trabzon, sporun da merkezi olan bir şehrimiz. Şöyle geçmişe dönüp baktığımızda bugünkü imkan ve kabiliyetin, birikimin bir geleneksel, bir tarihsel yönü var. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Paris Olimpiyatlarında ülkemizi Trabzonlu bir sporcu temsil etmiş. Süleyman Rıza Kuğu, Allah rahmet eylesin. Böyle değerleri olan bir şehrimiz. Hem de sırıkla atlamada. Yani ülke genelinde bile o zaman spor alanının ne kadar mesafe kat ettiğini göze alırsak böyle değerlere sahip olan bir şehrin hem evladı hem yöneticisi olarak gurur duyuyorum. Trabzon olimpik altyapısı olan bir spor kabiliyetine sahiptir. iki bin yedi yılında şehrimizde Avrupa Yaz Oyunlarını icra ettik. iki bin on bir yılında Avrupa Gençlik Olimpiyatlarını icra ettik. iki bin on altı yılında hain işgal girişimine rağmen liseler arası jimnazyat oyunlarını icra ettik. Bu yirmi yıllık dönemi bahsediyorum. iki bin yirmi dört yılında da Dünya Paten Futbolu'nu, Dünya Paten Futbol Turnuvası'nı şehrimize ev sahipliği yaptık. Yani Trabzon denince tabiatı itibariyle medar iftiharımız Trabzonspor'umuz öne çıkıyor.
Güzel bir tespit var. Her şehrin bir takımı vardır ama Trabzonspor'un bir şehri vardır. O tespiti de yapayım. Ama Trabzonspor'umuz ayrıca sporun bireysel, saha ve takım oyunları olarak da olimpiyat yapabilecek altyapıya sahip bir şehir. Çok şükür. İşte onlardan bir tanesinin organizasyonu bin dokuz yüz seksen bir yılından beri şehrimizde icra edilen bir şey İstanbul'da varsa ondan sonra Anadolu'da ilk kez Trabzon'da olur. Bu olimpiyatlarda onlardan bir tanesi yarım maratonu. Ee, bin dokuz yüz seksen bir yılında başlamış, kırk altı yıllık bir birikimle beraber bugüne gelmiş. Geçen yılki tanıtımımızı yine sağ olsunlar ulusal basınımızın da bu işin ülke genelinde de bir farkındalığının oluşması bakımından uluslararası arenaya da hitap edebilelim diye İstanbul'da yapmıştık. Ve o farkı gördük. kırk altıncısını gerçekleştiriyoruz. Geçen yılki tanıtımımızda sonra yirmi bir ülke sporcusu katıldı. Bu yılki kırk altıncı yarım maratonumuza kırk bir ülke sporcusu geldi. Bunu çok kıymetli buluyorum. Ve iki bin dokuz yüz otuz altı sporcumuz hem yirmi bir K'da hem işte çeyrek maratonda, halk koşusu, gençler koşusu, çocuk koşusu gibi içinde birçok organizasyonu aslında ayrı ayrı birçok organizasyonu barındıran bir çalışmayı yapacağız. Ve inşallah hedefimiz, bunu da buradan Sayın Valim ifade etmek isterim. Tam maratona ellinci yıla hazırlanacağız. Federasyonumuz da burada.
Süper.
Ee, inşallah bunun adımını da atmak istiyoruz. Tabiatı itibariyle uluslararası bir yarışma organizasyonu. Ama spor yönüyle baktığımızda ise bir farkındalık oluşturma. Çünkü spora çocuğu, genci davet ettiğiniz zaman esasında çok büyük bir işe imza atıyorsunuz. O çocuğun hem bedensel hem ruhsal gelişimine katkı sağlıyorsunuz. Belki kaybolmak üzere olan, şu anda bütün yönleriyle bağımlılıkla mücadele ederken sporla bir genci kazanıyorsunuz. Dolayısıyla hayırlı bir iş yapıyoruz. Ve bir mesaj da vermek istiyoruz. Geçen yılki mottomuz barışa koş mottosuydu. Bu yılki mottomuz ise Koş dünyaya nefes ol. Bunu siz tespiti yaptınız tabii ki, o yönü de var. Ama dünya şu anda maalesef katil İsrail, soykırımcı İsrail devleti yüzünden nefes almakta hala zorlanıyor. O nedenle yaptığımız her işte, özellikle uluslararası bir işte yapıyorsak uluslararası arenaya da mesaj vermemiz lazım. İnşallah bu yönleri itibariyle de farkındalık oluştursun istiyorum. Ve büyük bir gururla da ifade etmek istiyorum ki biraz önce kıymetli konuşmacılar turizm yönüne de ticaret odamızda değindi. Hakikaten spor turizmi ile beraber de ayrı bir alan açmış oluyoruz. Ve bütün basınımız huzurunda şehrim adına büyük bir gururla ifade etmek istiyorum. Resmi rakam size ifade etmek istiyorum. on iki gün savaşlarına rağmen geçtiğimiz yıl Trabzon'a yüz bir bin misafirimiz, yabancı ziyaretçimiz artarak gelmiş. Böyle dinamik de bir yönümüz var ve bu da resmi bir rakam. Birleşmiş Milletler'de yüz doksan beş tane kayıtlı ülke var. Bu yüz doksan beş ülke vatandaşının yüz seksen sekiz ülke vatandaşı iki bin yirmi beş yılında bilvesile Trabzon'a gelmiş. Yani dünya şehri Trabzon diyoruz. Bize her yer Trabzon diyoruz zaten de dünya şehri Trabzon diyoruz. Böyle güzel, özel çekim merkezi olan bir şehirde uluslararası organizasyon yapmanın da mutluluğunu yaşıyoruz, gururunu yaşıyoruz. Ve kırk altı yarışmadır, kırk altı yıldır hiçbir problemsiz bir şekilde gelen sporcularımız da, onların misafirleri, hepsini çok güzel bir şekilde ağırladık. Bu organizasyonları yapmak kolay değil. Katılan, katkı sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah pazar günü çok güzel bir organizasyona bir kez daha Trabzon olarak ev sahipliği yapacağız. Şimdiden hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum.
Kadim şehir Trabzon'umuza hoş geldiniz. kırk altıncısı düzenlenecek olan Trabzon Yarım Maratonu'nun şehrimize ve ülkemize hayır getirmesini diliyorum. Evet, spor şehri Trabzon her sokağında hissettiriyor kendini. Bir açık hava müzesinde yarın pazar günü koşumuz yapılacak. Bu coğrafya birçok kadim medeniyete ev sahipliği yapmış. Bugün yerel yönetimlerimizin, özellikle Büyükşehir Belediye'mizin hayatın her alanına dokunan faaliyetleriyle, kültür alanından spor alanına, altyapıdan üst yapıya, özellikle uluslararası alanda düzenlemiş olduğu etkinliklerle şehrimize ve ülkemize yön veriyor. Dünyaya her alanda ulaşabilen ve ulaşılabilen bir şehiriz. yirmi dört noktaya uçuş düzenleyebilen bir şehiriz. Bu kadim şehrin Turizm altyapısının gelişmesinde buradaki tüm paydaşların çok ciddi katkıları var. Özellikle DOKA'nın yapmış olduğu çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Federasyonumuza teşekkür ediyorum. Ev sahipliğinden dolayı kıymetli belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sanayi Ticaret Odamızın her alanda, şehrin özellikle turizm altyapısından ciddi anlamda katkılarından dolayı onlara da teşekkür ediyorum. Maratonun sağlıklı, huzurlu bir şekilde tamamlanmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tekrar kadim şehre hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.